Dizel gölgeyi bulmuş. yedi Temmuz iki bin yirmi. Dizel, uyuyor musun? Ha? Mekanı bulmuşsun Dizel. Domateslerin durumu bu. Yaklaşık bir hafta önce ilaçladık. Çok fazla yağmur yağdığı için bahçelerde sıkıntı oluştu. Herkesin bahçesinde problem var. Bazı bahçeler tamamen gitmiş diyorlar. Biz karantinada olduğumuz için o bahçeleri göremiyoruz. Bu şekilde bizim bahçeler. Bunlar erken ektiklerimiz. Erken ekilenler bu şekilde. Şöyle. Burada da var mesela. Bunlar fena değil. Bak bu bir kat. Şöyle. Şurada ikinci katı. Şurada üçüncü katı ve dördüncü katı. Bunlar geç ekilenler. Burada böyle. Toplayacağız cumadan itibaren Allah kısmet ederse. Bakalım yaparsa o da. Şu tarafa doğru gidelim. Pembelere doğru. Buralar biberler. Bu taraf biber, biber. Burası cuş. İşte gül biberle şey biber. Cuçka, acı biber dedikleri. Bunlar kapyalar. Pembe domatesler burada. Yani birinci katı ve ikinci katını şu an bazıları yapmış. Bazılarında hiç yok. Şu şekilde. Yani bazıları çıkmış ama hiç yok. Burada kabaklar var. Dört kök. Şu şöyle kabaklar. Dört kök kabak burada var. Onlar yapıyor. Burada oturuyoruz. Bizim mekan bazen burası oluyor. Şurada fasulyeler var biraz. Burada aa, neydi? Havuç. Havuçlarımızı ekti Bediye buraya. Olacak herhalde ya. Bakacağız. Havuç. Bu taraf pırasa. Burası da dereotu. Gül açtı. Şu şekilde. Eriklerde biraz var.
Erikler yapıyor. Şuradaki eriklerde de var. Erikler yapacak herhalde. Şuraya gelmişken şunları göstereyim. Şöyle. Bakalım olacak mı? Her gün suluyoruz. Gülü daha güzel göstereyim şuradan. yedi Temmuz'da gülü açtırmışız. Bunlar çeriler. Çeriler olacak. Bunlar salatalıklarımız. Şu şekilde salatalıklar var üzerlerinde. Bu sene kabak yedik ya Allah için. Hatice ablaya verdik, Cemile ablaya verdik. Kendimiz yedik. İki kere neredeyse. Kabaklar oluyor. Altı kök kabak aldık. Burası dereotu geçti ama. Buraya soğan ektik. Az bir şey. Bunlar kıvırcık. Şunlar maydanoz. Maydanoz şurada da var biraz. Onları da şey yapacağım. Bu kısımda kornişon. Kornişonlar oluyor. Bu şekilde kornişonlar var. Kornişon olacak yani. Üç, üç kavanoz mu ne yaptık? Çilekler tabii her zamanki gibi bu mevsimde nanay. Burası yer domatesi. Bekletiyoruz bir şey olursa diye. Bunlar çilek. Burada da salatalığımız var. Şu şekilde salatalıklar. Bu Bulgar cinsi salatalık. Bu ne tarafın salatalığı şimdi dur bakayım. Bu kaçmış bir yerden de. Evet, bu da Bulgar cinsi bir salatalık. Şunlar Timor dedikleri. Bunlar Timorlar. Timor cinsi var, şey var, işte var. Burası tekrardan havuç. Burası maydanoz. Şurası da muhteşem nane bölgesi. Nane. Bu kadar nane var.
<laughs> Naneler coştu, coştu, coştu. Coştu naneler. Çilek yok ya o yüzden. Çilek yapıyor da na, ender. Şu şekilde. Bunları saklıyorum. Burada da domates ve patlıcan var. Burası yer domatesi. Komple damla sulama yaptık. Yer domatesi. Bu şekilde. Üstünde görebilme amaçlı şu şekilde domatesler yapıyor bunlar da. Bakalım olacak herhalde ya. Şöyle baktığımız zaman üstünde var gibi. Yapıyor yapıyor. Burası dolmalık biber bölümü. Şu bölüm. Dolmalık biber. Burası kıl biber. Kıl biberler olmaya başladı. Kıl biberler de var Allah içine. Aşağıda kornişon da var. Burası patlıcanlar. Patlıcanlar daha başlamadı ama çiçeklenmeler var patlıcanlarda. Şu da cızdan. Burası da fasulye. Fasulyelerde de var Allah için. Şurası komple fasulye. Fasulyelerden anne topladı bir iki sefer. Şurada yıldız çiçekleri açtı. Gül burada da var. Burası medyanın bölgesi. Çok güzel oldu. Dediğimiz gibi burada kara kabak dedikleri kabak. Bir, bir tane burada var. Herhalde bir tane şu arada var. Çekebilecek miyim? Orada var. Bir de aşağıda var. Frambuaz. Bu gül yine açacak. Bu şekilde. Sıfırdan ektiğimiz, tohumdan ektiğimiz petunyalar. Medyanın çok güzel anneyle beraber ektiği sardunyalar. Bu pazardan aldığımız petunya. Aynen. Bu da sıfırdan ektiğimiz şu bölge.
Aynen sardunya, top sardunya dedikleri. Midyeleri. Bu yine petunya. Aşağı gidelim. Arkalara, fasulyelere gidelim bir de. Soğanların zamanı geçiyor. Soğanlar artık yavaş yavaş kurumaya başladı. Fasulyelerin durumu. O taraf, şu taraf güneşte mi kalıyor artık? Ne de kalıyorsa bilmiyorum. Orayı da aynı sulamamıza rağmen dün akşam suladım. Burayı da evin gölgesinde kaldığı için burası yemyeşil. Bak cızlan bu arada bu. Cızlan dur. Üzerimde turuncu bir renk olduğu için cızlanları cezbediyor. Burası bak cızlan dediğimiz şu. Şurada da bir tane var. Burası fasulyeler. Fasulyeler oluyor. Şöyle. Bak. Şu an elimi en yukarı uzatıyorum. Yani iki, iki otuz, iki kırk vardır. Fazlası vardır. Şunlar iki buçuk metreden yukarıdır. Keza içeridekiler de bu şekilde. Şunları anne tohuma bırakmış. Bunlar tohumluk diyor. Çızlanlar sağlam uçuyor. Yani tohuma bıraktıkları var. Şöyle. Fasulyeler oluyor ya. Bu bölge işte fasulye. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, dört tane falan ekildi buraya. Bu şekilde. dört bölüm. Bu şekilde yapıyor fasulyeleri. Olacak, yiyeceğiz. İnşallah. Başka göstermediğimiz burada kiraz var. Arkada patateslerin durumuna bakalım.
Burada maydanozları gösterdik herhalde. Aha. Burada da muhteşem uyuyor. Çakıl Bey, nasılsınız? Uyuyor musunuz? Şşt. Ha? Hiç sefini bozmuyor. Otları biçeceğim. Patateslerin durumu da bu. Artık geçmeye başladı. Evet. Burası da patates. Haydi geçmiş olsun. Bu kadar. yedi Temmuz iki bin yirmi itibariyle.